Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. on bir Ağustos günü hazırlık maçında Amerika Birleşik Devletleri kendi sahasında Meksika ile karşılaşacaklar. E, iki takım daha önceden CONCACAF finalinde karşılaşmışlardı aslında bir ay önce ve e, CONCACAF finalinde Meksika Amerika'yı dört iki yenerek, güzel bir futbol sonucunda dört iki yenerek e, fi, e, kupayı ve fi, e, finali kazanmayı başarmıştı. E, daha sonradan bu takım e, Meksika Copa Amerika'ya gitmiş fakat e, grup maçlarında Uruguay'ın olduğu gruptan çıkamamıştı. E, tabii burada CONCACAF üstüne gelen Copa Amerika e, turnuvası birçok e, iddialı oyuncunun oynayamamasına neden oldu. Meksika'nın ideal kadrosundan daha çok e, daha genç bir kadroyla mücadele etmesi neden oldu. İyi bir futbol oynadı Meksika ama e, sonuçsuz kaldı. E, iki takıma bakıldığında Meksika özellikle seksenli yıllarda e, kendi evinde yapılan seksen altı Dünya Kupası'ndan sonra uzun süre dünya e, futbolunda e, yerini alamamıştı. doksan dört ile birlikte e, Amerika'daki turnuva ile birlikte bir çıkışa geçtiler e, ve e, yavaş yavaş dünyanın e, iyi takımlarından birisi haline geldiler. E, ve uzun süredir de iyi oyuncular çıkartıyorlar. Giovanni Dos Santos'un üstüne Javier Hernandez çıktı. E, şimdi Carlos Fierro konuşuluyor. Carlos Vela gibi oyuncular çıkartmaya başladılar. Ee, uzun süre Barcelona defansının sigortası alan Rafael Marquez bu takımdaydı. Ee, birçok iyi oyuncu artık Meksika'dan çıkmaya başladı. seksenlerdeki e, Hugo Sanchez gibi büyük bir yıldızın üstüne e, yeni yıldızlar, çok daha ünlü oyuncular çıkartmaya başladılar. Amerika ise doksanlı yıllara kadar e, dünya futbolunda yoklardı. O otuzlardaki e, tabii çok eski dünya kupalarında aldıkları başarıların üstüne e, uzun süre dünya futbolunda yer alamadılar. doksanla birlikte e, tekrar dünya futbolunun piyasasına gözüktü e, ve yavaş yavaş yükselmeye başladılar. En büyük başarıları da muhtemelen iki bin iki Dünya Kupası'nda gördükleri çeyrek finalde. Ama e, o günden bugüne e, e, önemli adımlar attılar. iki bin dokuzda e, final oynamayı başardılar e, Gold Cup'ta. E, Brezilya'ya yenildiler ama gene de e, herkesin beğenisini kazandılar. E, onlar da iyi oyuncular çıkartmaya başladılar. En önemlisi Freddy Adu gibi büyük bir beklenti içinde olup bir türlü parlayamayan bir yıldızları vardı ama Landon Donovan gibi, Cherundolo gibi, e, Eric Wynalda gibi, e, Paul Caligiuri gibi ünlü oyuncular çıkarttılar bu dönemlerde. E, ben bu maçta Meksika'yı bir adım daha önde görüyorum. Sonuçta e, Javier Hernandez oynamayacak belki forvette ama e, Giovanni Dos Santos, e, Tottenham'ın yıldızı olan Giovanni Dos Santos oynayacak. Bir dönem Galatasaray'da oynayan. E, sonuçta defansta Marquez Salcido oluyor. E, orta sahada e, Guardado var, e, Deportivo'lu yıldız oyuncu. E, bütün bunlar gene ideal bir kadroya sahip Meksika'nın ben bu maçta da e, başarılı olacağını düşünüyorum. E, Amerika'yı yeneceklerdir ve gollü bir maç olacaktır. Gene dört iki olmasa da belki iki bir, üç iki gibi bir skor olacaktır. Bu nedenle üst oynanmasını tavsiye ederim. E, taraf bahsinde de Meksika gene kazanacaktır.
Babatorik.